Nasip, bir çocuğun gönlüne girebilmek ve onun gülen yüzüyle size sımsıcak sevgisiyle dua etmesi. Gönlü güzel, sohbeti hoş, hali örnek ve halden anlayanlarla seyahat edebilmek. Yalnızca ve yalnızca Allah Celle Celaluhu'nun rızası için niyetlenen ve mescitlere kabul buyurulanlarla, müminlerle omuz omuza saf tutabilmek. Yolda bir vida veya çakıl taşı gördüğünüzde kaldırıp kenara koyabilmek. Her daim kaldırımların, yolların sırdaşı ve yoldaşı olan kedilerin artık sizi tanıması ve güven duyması. Yolda yürürken karşımıza çıkan kardeşimize mütebessim bir çehre ile selam verebilmek. Bize hizmet eden kardeşlerimize teşekkür edebilmek. Kendimizin, ailemizin ve çevremizin mutlu olacağı davranışlarda bulunabilmek. Bir güzel destek karşısında Rabbim ebeden razı olsun diyebilmek. Müminlere her daim gıyaplarında dua edebilmek. Müminlerle beraber sevinebilmek. Rabbimizin yardımıyla ince düşünebilmek. Rabbimizin razı olacağı tercihlerde bulunabilmek. Bu dünyada ulaşılabilecek en yüksek mertebe olan Rabbimize kul olabilmek. Efendimiz Aleyhisselam'ın ahlakıyla ahlaklanıp ayak izlerini takip edebilmek. Rabbim cemi cümlemizi nasiplilerden eylesin. Rabbim dünyamızı ve ahiretimizi cennet eylesin. İyilerden eylesin. Her daim etrafımızda iyileri bulundursun. Rabbim cümleten yar ve yardımcımız olsun. Amin, amin. Allahümme amin. Ecmaîn.